Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde zihinden toplama işlemini anlatmaya çalışacağız. Öncelikle nasıl yapacağız onu söyleyelim. Sonra da hep birlikte örnekleri yapmaya çalışalım. Şimdi zihinden toplama işleminde değişik yöntemler kullanılabilir. İşte öncelikle toplamı mesela on ve onun katı yapanlar olabilir. Veya işte öncelikle onlukları toplayıp sonra birlikleri ayrı ayrı toplayıp sonra e, toplanabilir. Yani bu şekilde toplamlar yapılabilir. Veya basamak değerlerini ayırarak toplama yapılabilir. O şekilde yapmak mümkün. Evet, şimdi bunları örnek üzerinde görelim. Biz tabi burada şunu yapacağız. Yine ben büyüteyim, ondan sonra yapmaya çalışalım. Buradaki yöntemimiz şu olacak. Bunu mesela otuz artı sekiz olarak yazacağım ben. yirmi artı yedi olarak yazacağım. otuz, yirmi daha elli, sekiz, yedi daha on beş, toplamı altmış beş olacak. Bu kadar. Tamam mıyız? kırk, hepsini en son silerim. Bakarız. kırk artı altı, on artı sekiz, kırk, on daha elli, sekiz, altı, on dört, altmış dört. Evet. Sonra altmış, altmış artı altı, on artı dört, altmış, on daha yetmiş, altı, dört daha on eşittir seksen. Evet. on artı dokuz, on artı sekiz, on, on, yirmi, dokuz, sekiz, on yedi, toplamı otuz yedi. Şuraya yazabilirim hatta aslında. yirmi artı altı, yirmi artı dört, yirmi, yirmi, kırk, altı, dört daha on, toplamı elli olacaktır burada. Yine ben şu ana kadar sileyim. Bir aşağı bir yukarı yapmayalım. Sonra da daha net bir şekilde görmüş olun. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Zaten bunun öncesinde yok. Bu şekilde hepsini görmüş olun. Evet, devam ediyoruz. Ben tıkladığım için sinyan oldu yanlışlıkla. Devam ediyorum şimdi. Burada otuz artı yedi, yirmi artı beş. Siz bunu kafadan da yapabilirsiniz. Yani burada yedi, beş, on iki. Ben hani o yöntemi o şekilde açıkladığı için yapıyorum. otuz artı yedi, on artı beş, otuz, on daha kırk, yedi, beş, on iki, elli iki. Evet. otuz artı sekiz, yirmi artı dört, elli artı on iki, altmış iki.
Böyle yazayım. Evet. Aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Burada yapalım mı? Ha, şunları bir pardon sileyim ben. Net görün. Evet. Sonra şöyle devam edeceğiz yani. kırk, yirmi daha altmış. Aynısı altı, yedi, on üç, yetmiş üç. kırk, on daha elli, dokuz, beş, on dört, altmış dört. Böyle de yapabilirsiniz. kırk, on daha elli, dokuz, sekiz, on yedi, altmış yedi. elli, yirmi daha yetmiş, altı, beş, on bir, seksen bir. altmış, on daha yetmiş, yetmiş, on beş daha seksen beş. yetmiş, yirmi daha doksan, sekiz, sekiz, on altı, yüz altı. kırk, kırk daha seksen, dokuz, dokuz, on sekiz, doksan sekiz. doksan, yirmi daha yüz on, sekiz, yedi, on beş, yüz yirmi beş mi? seksen, yirmi daha yüz, yedi, altı, on üç, yüz on üç gibi olacak. Evet, bu şekilde. Tamam mıyız? Devam ediyorum şimdi ben. Evet. Herhalde burada da yine aynısı mı? Aynılarım var. Değil mi? otuz, yirmi daha elli, altmış, yetmiş, seksen, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, altmış, yetmiş kesişimleri yaparak yapıyorum. seksen, doksan, yüz, altmış, on daha yetmiş, yirmi daha seksen, otuz daha doksan, kırk daha yüz, elli daha yüz on. Böyle söyleyelim. yetmiş, on daha seksen, yirmi daha doksan, otuz daha yüz, kırk daha yüz on, elli daha yüz yirmi. Evet, bu şekilde yaptık. Tamam. Hızlı bir şekilde. Burada böyle mi yapın diyor. Örnekteki gibi zihinden yapalım. Yani bu şekilde yapacakmışız yani aslında. Evet, devam edelim. O, e, yirmi, on daha otuz, beş, beş, on, kırk. E, seksen, şey pardon, yirmi, yirmi daha kırk, sekiz, beş, on üç, elli üç. yirmi, elli daha yetmiş, beş, iki daha yedi, yetmiş yedi. yirmi, altmış daha seksen, beş, üç daha sekiz, seksen sekiz. yirmi, elli daha yetmiş, beş, dört daha dokuz, yetmiş dokuz gibi. Tamam mıyız artık? Ben burada hepsini bu anlamda hepsini tıklayayım arkadaşlar. Ama bir tanesini böyle yapalım. Hepsini tamam. otuz, on beş daha aynı mantık kırk beş. otuz, yirmi daha elli sekiz. otuz, elli iki daha seksen iki. otuz, altmış üç daha doksan üç. otuz, elli dört daha yetmiş dört. otuz yedi, on beş daha otuz, on daha kırk, yedi, beş, on iki, kırk iki, on iki, elli iki. otuz, yirmi daha elli, sekiz, yedi, on beş, altmış beş. otuz, elli daha seksen iki, şey otuz, elli daha seksen, yedi, iki, dokuz, seksen dokuz.
Ee, otuz, altmış daha doksan, yedi, on üç, on, yüz. otuz, elli daha seksen, doksan bir. kırk, on daha elli, elli dokuz. kırk, yirmi daha altmış, sekiz, dört, on iki, yetmiş iki. kırk, elli daha doksan, doksan altı. kırk, altmış daha yüz yedi. Aynı mantık. kırk, elli daha doksan, doksan sekiz. elli, on daha altmış, altmış yedi. elli, yirmi daha yetmiş, sekiz, iki, on, seksen. elli, elli daha yüz, yüz dört. elli, altmış daha yüz on, yüz beş. elli, elli daha yüz, yüz altı şeklinde olacak. Hepsini bu şekilde bir önceki yöntemle yaparak, e, tahmin edebilirsiniz arkadaşlar. Yapabilirsiniz. Evet. Başkalarına bakalım şimdi. Diğerlerini ben tıklıyorum artık. Aynı mantık olduğu için yani benim ekstradan her iki yöntemle yapmaya çalıştık. E, zihinden toplama işlemlerimizi bu şekilde. Hemen yirmi, kırk da altmış mesela beşte altmış beş gibi. seksen. Burada zaten kolay ya. Bu çok önemli değil. Mesela şurada yapalım. elli sekiz otuz üçü yapalım mesela. elli sekiz otuz üç. elli otuz daha seksen, sekiz üç on bir doksan bir gibi mesela örnek. Ya da elli altı yirmi altıyı yapalım. elli yirmi daha yetmiş, altı altı on iki seksen iki gibi. Tamam. Devam ediyorum. Burada da aynı mantık mı var? He, ayırmış mı bunları? Nasıl yapmış yani? Şöyle ayırmış galiba. Bunu yetmiş sekiz diye ayırmış. Bunu otuz diye ayırmış. Bunu otuz altı diye ayırmış. yetmiş sekiz, otuz daha yüz sekiz. yüz sekiz. Şu ikisini toplayıp buraya yüz sekiz demiş. altı daha yüz on dört. Doğru mu yapmışım acaba? Onu, onun istediğine göre. Doğru. doksan sekizi ayırmış yazmış buraya. Burayı yirmi yazmış. Bunu dört demiş. doksan sekiz, yirmi daha yüz on sekiz. dört daha yüz yirmi iki. yetmiş yedi demiş. otuz demiş. yetmiş yedi, otuz daha yüz yedi. beş daha yüz on iki. Tamam. altmış beş, otuz daha seksen beş. dört daha seksen dokuz mu? Pardon. doksan beş bu, doksan beş. doksan dokuz. Tamam. Sildim arkadaşlar. Kontrol edin. altmış dokuz, yirmi daha seksen dokuz değil mi? dokuz topla doksan sekiz. seksen yedi, otuz daha sekiz, üç, on bir, yüz on yedi. sekiz topla yüz yirmi beş.
elli dokuz, kırk daha doksan dokuz, sekiz daha yüz yedi. Tamam. Yine siliyorum ben. Hata yok. altmış, otuz daha doksan dokuz, dokuz daha yüz sekiz. yetmiş altı, otuz daha yüz altı, sekiz daha yüz on dört. kırk dokuz, yirmi daha altmış dokuz, altı daha yetmiş beş. otuz sekiz, otuz daha altmış sekiz, yedi daha yetmiş beş gibi. Tamam mıyız arkadaşlar? Peki. E burada ne diyor şimdi? Ama bunları ne böyle yapayım ki ben ama ya? Çok parçalamış yani. Bir sürü farklı yöntem göstermiştin de. E nasıl yapacağım ki o zaman ben? Ha, bunu mesela o zaman beş ile toplayalım. otuz beş, beş daha kırk. kırk, yirmi daha altmış. Herhalde öyle demek istiyor ha. Mesela otuz, kırk sekiz, iki ver buraya. elli. Burada kaç kaldı? on üç, altmış üç. Böyle demek istiyor bence. Tamam. Anlaşıldı. yirmi sekiz, altı buraya ver altmış. altı buraya verince kaç kalır? on sekiz. Hayır, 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 hayır. yirmi iki, yirmi iki, seksen iki. Yanlış yapacaktım neredeyse. Burada da çıkarmak kalıyor o zaman değil mi yani? Yani kaç kaldığını. yirmi sekizin yedisini buraya ver yetmiş. yirmi bir daha doksan bir yapar. kırk sekizin ikisini buraya ver elli. otuz üç daha seksen üç yapar. yetmiş sekizin ikisini buraya ver seksen. on dört daha doksan dört yapar. altmış dokuzun birini buraya ver yetmiş. on altı daha şey yirmi altı daha doksan altı yapar. altmış üçün ver yedisini buraya yetmiş. yedi verince on iki kalır. seksen iki mi? yirmi dokuzun ver buraya bir tanesini otuz. yirmi altı da elli altı. otuz altının ver dört, yirmi sekizin dördünü ver buraya kırk. yirmi dört daha altmış dört. otuz ikinin ver sekizini kırk. yirmi bir daha altmış bir gibi. Tamam mıyız arkadaşlar? Olay bu. Farklı farklı yöntemlerle toplayabilirsiniz. Ama ben her zaman böyle yaparım zaten. Mesela ikiyi tamamlama, yani ver onu oraya bakayım. Ver bakayım abi. Altısını ver oraya tarzında. Ki yani sonu sıfırlı çıksın, diğeriyle toplama kolay olsun. Ama burada da şey dikkat etmek lazım. Altısını verince kaç kalıyor mesela gibi. Orada data yapılabilir. En kolay herhalde otuz yirmi daha elli, sekiz altı on dört altmış dört gibi yani, ya da direkt toplarsınız ya. Kim kızacak size? sekiz altı on dört elde var. bir üç iki beş bir elde altı altmış dört. Yani bunu da böyle de yapabilirsiniz yani. Kim kızacak? Kimse kızamaz. Yeter ki sonuç doğru olsun yani. Niye, kim, niye kızsınlar bana, değil mi? Kimse, kimsenin kızmaya hakkı yok. Yeter ki ben sonucu doğru yapayım. Burada nasıl yapmış? yirmi altı. Bu kez de daha kolay vermiş herhalde buraya. He.
ellisini buraya ver. elli daha yüz. Buraya otuz üç kaldı. yüz otuz üç. Böyle mi? Aynen öyle bak. kırkını ver, kırkını buraya. Ya da altmış mı vereceğiz acaba? Ne ver? Ne? yüze mi tamamlayacağız böyle? He, o zaman altmış vermemiz lazım. Ver altmışını buraya. yüz. on beş kalırsa yüz on beş. Bak böyle. Ama yani ama nereden bileceğiz onu? Öyle yapmak istedim ben nereden bileyim? Belki yüze tamamlama dedim ben. Neyse hadi öyle olsun. Onu mu kıracağız? Burada ne varsa onu verecekmişiz. seksen seksen yüz altmış. Burada kaldı on yedi, yüz yetmiş yedi. Peki senin dediğin olsun. kırk kırk ver buraya. kırk kırk seksen, kırk iki daha yüz yirmi iki. otuz otuz ver. otuz otuz altmış, altmış yedi daha yüz, yüz yirmi yedi. Ver kırkını buraya. kırk kırk seksen, kırk üç daha yüz yirmi üç. Ver kırkını buraya. kırk kırk seksen, elli yedi daha yüz otuz yedi. Tamam. Ver ellisini buraya. elli elli yüz, otuz iki daha yüz otuz iki. Ver altmışını. altmış altmış yüz yirmi, on sekiz daha yüz otuz sekiz. Ver yirmisini. yirmi yirmi kırk, otuz sekiz daha yetmiş sekiz. Ver kırkını. kırk kırk seksen, yirmi beş daha yüz beş gibi. Artık yazmadım şimdi, tamam mı? Yazınca kötü oluyor çünkü yazacağım olmuyor. Mesela istediğiniz gibi yazamıyor. Ya da küçük yerlere mesela dört, dokuz gibi, üç gibi şeyler yazılmıyor. Kötü oluyor yani. Bak çıkmıyor. O yüzden söylemek daha mantıklı. Evet, ver onu bakayım buraya. <laughs> Evet. Neyse eğleniyoruz ama ya en azından. Ne diyor şimdi burada? He. Tamam, yine aynısı yapmadım artık. elli yirmi daha yetmiş, sekiz üç daha on bir, seksen bir. Hepsini tıklamak olmaz ki ama ya. Çok kötülük yaptı bize bu. Neyse. seksen yirmi daha yüz, altı üç daha dokuz, yüz dokuz. doksan yedi daha yüz altmış, altı beş on bir, yüz yetmiş bir mi? doksan seksen yirmi daha yüz on, sekiz altı on dört, yüz yirmi dört. Ben yüz yirmi dört yazıyorum. yüz yirmi dört söyleyeyim. Niye bir elim beynime itaat etmiyor bilmiyorum. seksen yirmi daha yüz, yedi altı on üç, yüz on üç. altmış elli daha yüz on, dokuz sekiz on yedi, yüz yirmi yedi. doksan seksen daha yüz yetmiş, dokuz dokuz on sekiz, yüz seksen sekiz. Tahmin ettim ben, sadece kafadan yaptım şu an. Yanlış olabilir. Bakacağız, tamam mı? Hepsini tıklayınca çıkacak çünkü yapacak bir şey yok. altmış elli daha yüz on, sekiz yedi on beş, yüz yirmi beş. Tıklıyorum. Buna yüz seksen, seksen bir dedik, yüz dokuz dedik, yetmiş yüz yetmiş bir dedik, yüz yirmi dört dedik, yüz on üç dedik. yüz yirmi yedi, ha pardon. <laughs> yüz yirmi yedi, yüz seksen sekiz dedik, yüz yirmi beş dedik. Hepsi doğru arkadaşlar. Siliyorum.
Kontrol ettik. Devam. Devam değilmiş, pardon. O zaman devam değilse arkadaşlar bir sonraki dersimizde toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmayı anlatacağız. Bunu da anlattık aslında ama neyse, bir sonraki ders inşallah yeni, yeni konuda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.